Merhaba. Bu eğitimin en önemli hedefi emniyetli çalışma bilincini oluşturmaktır. Tüm çalışmalarımızda öncelikle iş emniyetini düşünmemiz ve emniyetli bir şekilde çalışmayı iş hayatımızın odağına yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirmek için de çalışanlar olarak öncelikle sizler emniyetli çalışmayı ciddiye almalı ve bu çalışma biçimini ilke edinmelisiniz. Emniyet, kabul edilemez risklerin kontrol altında tutulması amacıyla gerekli önlemlerin alınmasıdır. Tüm eğitim boyunca değindiğimiz, demiryolunda çalışırken uymanız gereken kurallar ve almanız gereken önlemler emniyetin en önemli parçasıdır. Bu nedenle tekrar tekrar şunu vurgulamak gerekiyor. Önce emniyet. Emniyetin sağlanması sadece yöneticilerin ya da amirlerin işi değildir. Her çalışanın emniyet konusunda üzerine düşen görevi yerine getirmesi ve aksatmadan uygulaması gerekir. Bu aşamada sizin en önemli rolünüz dikkatli çalışmanız kadar çalışmalarınızdan doğacak olası riskleri de görmezden gelmemenizdir. Gördüğünüz tehlike ve riskler konusunda amirlerinize bildirimde bulunmanız gerekir. Böylece gelecekte yaşanabilecek kazaları şimdiden önlemiş olursunuz. Çok sık yaşadığımız küçük bir hatanın nelere sebep olabileceğini anlatan bir video izleyelim, ardından devam edeceğiz.
Hey! Hey!
Şimdi öncelikle kazanın bir tanımını yapalım. Kaza, maddi hasar, ölüm, yaralanma gibi zararlı sonuçları olan istenmeyen, beklenmedik, ani ve kasıtsız bir olay veya olaylar zinciridir. Her kazanın ardında demiryolu sistemini etkileyen nedensel etkenler yatar. Bu etkenler tehlikelere sebep olur. Eğer bu tehlikeler göz ardı edilir ve gerekli önlemler alınmazsa kaza kaçınılmaz olur. Demiryollarında meydana gelen kazalar genel olarak çalışanların görevini kurallara uygun olarak yapmaması, ihmal ve dikkatsizlik göstermesi, yeterli bilginin olmaması ve eğitim eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları kaza raporlarına göre yüklenici firma çalışanlarından kaynaklanan kazaların başlıca meydana geliş nedenleri şunlardır. Trenin iş makinesine çarpması, hemzemin geçitte kamyonla tren çarpışması, tünel çökmesi, yükleme sırasında kepçe ile vagon arasında kalma, demiryolu içine kayan kepçeye trenin çarpması, demiryolu içine giren kamyona çarpma ve katener enerjisine çarpılmadır. iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları hatlarında yüklenici çalışanlarından kaynaklanan yirmi yedi kaza meydana gelmiştir. Bu kazalarda maalesef dört çalışan hayatını kaybetmiştir. Bu kazaların en önemli sebeplerinden biri trafik altındaki çalışmalarda gerekli emniyet tedbirlerine uyulmamasıdır. Diğer kaza nedenleri de şu şekilde sıralanabilir. Bakım prosedürlerine uygun bakım yapmamak. Bakım sonrası gerekli kontrolleri yapmamak. Kullandığı araç ile gabariyi ihlal etmek. Refakat görevlisinin talimatlarına uymamak. İzin verilen çalışma saatlerine uymamak. Görev alanı dışına çıkmak ve bakım sonrası gabaride malzeme bırakmak. Kazaları hiç yaşamamak en büyük isteğimizdir. Ancak bir kaza yaşandığında da kazaya kısa sürede müdahale edilmesi gerekir. Bu aslında hiç istemediğimiz bir durum olsa da bazen kaza anında iletişimi sağlamak size düşebilir. Çalışma sırasında meydana gelen ölüm ve yaralanmaları, kaza ve olayların bildirilmesi için çalışma alanına en yakın sağlık, yangın, polis, jandarma, kurtarma kuruluşlarının telefon numaraları, acil durum çağrı numaraları, ulaşım güzergahı emniyet planında yazılı olmalıdır.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Acil Durum İhbar Hattı'nın numarası yüz otuz bir'dir. Sadece kaza ve olaylarda değil, trende gördüğünüz arıza ve düzensizlikleri ya da hemzemin geçitte arızalanmış bir karayolu aracını bildirmek için de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Acil Durum İhbar Hattı'nı arayabilirsiniz.